Kuzey Irak'taki sözde devlet girişimleri ve Suriye'nin kuzeyindeki terör devleti girişimlerinin e, hedefi aslında bizim su kaynaklarımız ve barajlarımız. Malumunuz bu haritada bir de şöyle bir şey var. Bu e, Peşmerge Suriye'nin e, içinde sadece Kamışlı bölgesini, Haseke bölgesini bu haritaya dahil etmiş. Malumunuz Kamışlı bölgesi de sözde terör devleti girişiminin başkenti olarak düşünülüyor.
Evet, evet.
Yani e, Su- Suriye'nin kuzeyindeki terör devleti girişiminin başkentini Kamışlı olarak görüyorlar. Yani Kamışlı'yı almışlar, Türkiye'deki su kaynaklarını ve barajlarını hedefleri arasına koymuşlar. Yani o bakımdan Türk milletinin kesinlikle su kaynakları olan Erzincan, Palandöken, Erzurum, Malatya, Elazığ su kaynaklarının bulunduğu bölgeler, Ağrı ve e, Gap, evet Fırat ve Dicle'deki barajlarımız, Keban Barajı, e, Atatürk Barajı, Ilısu Barajı Dicle istikametindeki, yani bu barajlara sahip çıkması lazım.
Özellikle Fırat ve Dicle e, değil mi?
Bunun yolu da basit. E, ben e, bu konuda e, Fransız bir jeopolitikçi var, Yves Lacoste diye. Yves Lacoste e, jeopolitik konusunda bir kitabı var meşhur. E, orada aslında e, Türkiye'nin e, bu konuda yapması gereken jeopolitik tasarımı ortaya koyuyor. Yani o jeopolitik tasarımı uyguladığımız zaman e, Türkiye'nin aslında kurak bölgelerdeki e, su sıkıntısını da hallederiz. Bu terör bölgesinde ve işte sözde devlet girişiminin hedefindeki olan bu bölgede ki bütün meseleyi de hallederiz. Yani e, askeri gücümüzü de kullanmadan. Burada Yves Lacoste diyor ki Türk, Türkiye e, aslında GAP projesiyle diyor e, çok önemli bir jeopolitik tasarım yapıyor diyor.
Evet, açalım hocam, buyurun.
Bu